Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Akın Arda T D I ve Hüseyin F B I kardeşim var. Gençler hoş geldiniz acaba?
Hoş bulduk kardeşim. İzleyen arkadaşlar siz de hoş geldiniz.
Abi F B I nedir ya? Evet.
Artık yaptın o girişi, geçiş kaçarı yok.
Aha. Kanka giriş yaptık da adam yok. Abi resmen geldi çantama <laughs> göz dikti ya.
O kadar çanta var. Aynısından burada da var.
Aynen canım aynen de kanka adam yok. Akın T D I kardeşim.
Adam yok. Gene aynısını. Of.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar bu arada Kore'deyiz. P U B G Kore'de. Oha. Ne ne? S L R mı? Severiz abi S L R'ı. Ne? Arda.
E aynı yere indik.
Oğlum adam yok lan, bu ne? Abi burası kalabalık diye atladık ama.
Belki sesi duyan gel.
Ne ne?
Ya buraya da inersin be kardeşim.
Kalabalık mı?
Lan herif gelmiş burada ya herif.
I got supplies.
Arda T D I, Arda T D I.
Marked a location.
Nerede lan şu an?
İki konteynerin arasında.
Bende pompalı var. Daha iki.
Abi ben S L R var.
Bana geliyor.
Üstte misin aşağıda mısın sen?
Ben üstteyim. O aşağıdan soldan bana geliyor.
Yok mu?
Sa- geldi.
Sana üç x attım. Senin ilk vereyim sana.
Abi öldü bak bak bitirme.
Yoldan da gelen var.
Marked a location.
Oha. Buna nerede abi?
Bu ağacın arkasına kaçtı. Kanka bu herif deli gibi beni arıyor. Sağıma geçti, şuraya geçti.
Marked a location.
Aa burada, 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 burada.
Marked a location. Marked a location.
Buraya çıkıyor. Bu köşede.
Arda T D, Arda T D.
Marked a location.
Sizi bekliyor. Aha.
Yapma abi yapma.
Şu ağacın orada da biri saklanıyor ha.
Marked a location.
Kanka ağacın orada arkadaşı var.
Pompalıdan
Marked a location.
Saklanıyor.
Tamam gördüm gördüm. Bekle bırak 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 sadece.
Ben bitiyorum, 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 bitiyorum.
Ha sen bit, bit gel gel yanıma gel yanıma gel.
Bittim. Ha, bitmedim.
Bitmedi oğlum tut. Aa Arda. Ya N S T D I bin elli T V var yanın yanında.
Sakin ol.
Abi bu ne ya? Ya Hüseyin kanka şuna bir şey söyle lütfen ya.
şu bende bende üç x var.
Bu nedir ya?
Vereyim ben, dur. Bende pompalı var. Bir boka yaramıyor bende.
Abi kör oldum. <laughs> Arkadaşlar bu sprey için kusura bakmayın. Ee, kuzenim attı. Ben ben şu an beni görüyorsunuz ama ben aslında kolonum burada. Yoktum ben.
Kit falan yok mu ya?
Kuzenim içime kaçmış.
Aha.
<laughs> Oo aşağı dolu.
Şşş. Aşağıda film kopuyor. Oynar mıyız?
Bir dakika dur dur şuradan öldüreceğiz. Bekle bir dakika.
Gördüm, koşuyor adam.
Bas sprey.
Harikasın.
İşaret işaret işaret. Bana info.
Tamam, diğeri nerede?
Marked a location.
Abi burada ben fişeği...
Diğeri de arkaya kaçtı.
Hadi arkada arkada. Biz de arkaya kaçtı.
Gösterme kendini. Gel şöyle gel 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 şöyle gösterme kendini şu taraftan.
Dur abi fişeği atayım da.
Şimdi onlar düşünsün kardeşim.
Aynen dayı. İşte fişek bir gelsin yeter.
Ben şu arabamı çekip... Aha.
A K M ile çok iyisin kardeşim. Harikasın. O mesafeden A K M ile sprey ya. Hani ip gibi. Ananıza abi adam konfig yüksek ihtimal ya. Abi adam konfig ya.
Sığıya çantası atayım mı? Var mı?
Var var bir tane kit var, sıkıntı yok.
Kitin.
Abi yürü git ya. Böyle mallık olamaz ya.
Gel kendini şu tarafa geri çek, aşağı çek. Gel gel buraya buraya buraya. Beni nasıl gördü ya? Beni nasıl gördü la bu? Görme de var bunda. Yedirdim ama üç dört tane.
Hah geberdi. Tek attık anasını. Böyledir ya. Kanka Hüs Hüseyin'e mi aslında acaba senin acaba kardeşim?
Açılıyordu bu tarafa doğru.
Aa.
Of A U K M K. Abi, abi mesela S L nedir?
Of mu?
Ha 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 dur dur dur.
Kanka bizi nereden götürüyorsun? Nere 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 adam nere?
Abi gerçekten adam yok. Ha.
Anam anam anam.
Nereye atıyor size?
Aha ezdik birini.
Lan. O nasıl ezmedi lan? <laughs> Gördün mü Hüseyin?
Ezilmedi adam, nasıl oldu orada?
Oha.
Adam üstünden geçti lan.
<laughs>
beş elli altı varsa bana bırakın. dört tane mermim kaldı.
Gel gel. Gel burada var gel.
Oğlum bu adam kaynıyor. beş elli altı kaynıyor bu adam.
O adam niye?
Adam nasıl ölmedi la orada?
İyi yaşa hayat.
Ya saçma ya. Gerçekten saçma.
Köprüyü tuttularsa bizi de tutarlarmış mı kardeşim?
Yok yok tutmamışlar. Şimdiye kadar zaten.
Aa var var adam adam adam.
Ala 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 çık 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 çık.
Yas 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 Clay.
Yas yas.
Tepeye mi çıktınız?
Gel lan. Aman abi bu kadar clear.
Adamlar evlendi mi?
Bu kadar iyi olmayın kardeşim ya. Tek sprey'e gidiyorsunuz.
altı x var abi.
Aldım aldım, o benim altı x'im.
Nereden senin altı x'in oluyor lan?
Kanka benim de altı x zaten. Benden düştü.
Belki
Silah değiştirdim.
belki benim. Hiç gelmemişken oraya.
Lan sen ortamda bile yoksun. Nasıl sen olabiliyor?
Benim de şuralarda balici gibi gezmem peki.
Ha burada burada burada. Lan adam burada, adam burada, adam burada.
Marked a location.
Binada mı?
Yok yok.
Bomba yok mu attı sen bana?
Öyle yılanlık yapmayacaksın oğlum. Öyle yılanlık yok.
Çok iyi. Aynen. Burada yılan mevsimi kapandı kardeşim. Hadi bakayım. Ha geliyor. Baygın ha, bas bas bas.
Nere ora nere ora?
Şura şura şura.
Marked a location.
Evet gördüm, arabalarını gördüm.
Öl lan artık. Aa. Abi bu win sayılmaz ya. Bu nedir ya? Abi Livik'te bu kadar kill alıyorum zaten ben anlasaydım ya. Erangel'e giriyoruz bu kadar kill al almaktan sonra ne anlamı kalıyor?
Yani.
Al. Bir dikey gel.
Yok mu Pochinki'ye atlamamız?
We're the best.
Evet.
Kanka en kalabalık yere atladık abi.
We're the best.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Belki atarım. Belli olmaz. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Aha bizden önce.
Yepyeni bir pubg Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arda T D I ve Hüseyin Bey ile birlikte. Lan oğlum bu ne? Oğlum oyun resmen yok oldu lan şu an kanka.
Evet, ikidir bana da öyle oluyor.
Burada var ya Arda, aşağıda adam var. Burada var.
Kanka silah yok. Gene silah yok.
Abi bu ne ya?
Sokacağım yani böyle oyuna.
Şöyle bir abi.
Elimi yani sokacağım oyuna.
Ben elimi de kanka başka şeyler de neyse şu an bir şey demiyorum. Arkadaşlar bu arada Oo abi Midstein bildiğiniz gibi değil.
Havayı nasıl fırlatacağım ben?
Nasıl?
Fena. Lan oğlum sen
Ana ana ne adamı yargı dağıtıyorsunuz?
geri zekalı ne yapıyorsun? <laughs> Adam var ya yemin ederim M iki yüz kırk dokuzu boşalttı resmen ya üzerimize ama vuramadı. Ona lan.
Aha.
He geri zekalı. Arda kaldır. Arda var, Arda varmış orada.
Ne? Geri dur.
Abi! <laughs>
Oğlum nokta atışı nasıl bomba atıyor bu herif?
Hile baba hile.
Arda beni boş ver.
Enes odaya gel, odaya gel.
Bitir abi bitir bitir direkt bitir şerefsiz direkt bitir. Yavşak oğlu yavşak seni. Arkadaşlar bu adam hileydi, net hileydi çünkü attığımız
Şey var mı?
Aynen.
Nedir onun adı?
Nokta atışı bomba atıyor herif.
abi imkansız ya, onu atamaz abi, atamaz.
Var mı?
Biri daha geliyor. Gel gel gel. Gel gel bulacaksın gel. Gel. Çık yukarı.
Enes gitme Enes. Hop Enes git.
Abi gelmeniz lazım. Gel abi gel. Kill gidiyor yoksa.
Benim yelek yok.
Kaç kaç kaç.
Oo iki kişilermiş oğlum.
Lan öl. <laughs> Öl lan artık, öl lan. Oh.
Gel buraya gel. Beni al, beni al, beni al.
Allah belanı vermesin ya. Abi ne oluyor?
Diğeri nerede lan?
Öldü öldü, ikisi de öldü.
Bitti abi, bitti, bitti, bitti.
Abi bu nasıl başlangıç böyle?
Ulan, en son içeri girdim, git git diyor bana.
<laughs> Kanka.
Evet, e, izleyen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu arada güzel bir giriş yapamadık, kusura bakmayın.
Abi giriş şu an yapılmış bulunmakta ama neyse bilemiyorum artık.
Ya olsun, biz gene de bir hoş geldiniz diyelim.
Aynen tabii ya.
Yani bir seviye daha yelek olmaz mı lan? Nereye düştük ya böyle?
Gel gel, iki, iki paramparça bir şey var burada ama neyse. <laughs> Alırsan sen bilirsin, almazsan da yine sen bilirsin. Abi bu nasıl bir giriş ya?
Herkesin tercihi kendine diyorsun yani kardeşim.
Aynen Johnny Wayne'den kardeşim. Teşekkürler Türkiye vardı. Ya böyle başlangıçları ben bayağı seviyorum ya.
Şimdi şu an, şu an e, bir dakika. Şu an videoyu durdurup takip etmeyenler takip etti mi? Nimo'ya geçip bir oradan takip atıp geri geldiler mi?
Aynen kardeşim, şu an onlar bunu yaptı bence. Yapmayanlar varsa da yapmayanlara yaptırdı.
Şurada bekleyelim mi evin içinde? Bekleyelim mi evin içinde iki dakika şöyle.
Yok ama biz bekle. Onlar video durdursun beni direkt.
Gelin.
Kanka direkt abi buradan çıkıyoruz. Basmaya gidiyoruz hala. Basış videosu abi bu. Abi duralım. Bak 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 bak.
Oo, o direkt head attı herif bana. Bana head attı. Gene head attı.
Lan!
Abi.
Adam nerede?
Karşıda karşıda.
Adam sağda ya. Ben sola bakıyorum iki saat. Gir gir içeri gir, kayaya gir.
Headshot dedi, headshot dedi, headshot dedi abi. Abi direkt e, bayrağın e, Arda sen canım, Hüseyin sen bana kanka.
Dur geliyorum kanka. Şu canı bir fullleyeyim.
Kaçtı kaçtı lan. Abi acil yemeniz lazım.
Geldim.
Bas abi bas. Önde bir yerde. Şurada önümüze çıkacak direkt. Şu ikinci arasında yüksek ihtimal. Tam burada yok, burada. Burada da değil. Nereye kaçtın lan?
A
Aa burası sis atmış.
Aha.
Hadi bakayım. Seni var ya sislerin arasından vururum kardeşim. Abi yumrukla. Yumrukla yumrukla şerefsiz yumrukla. Kar nerede onda? Kar alayım ben bir dakika dur.
Aha.
Karı bir alabilir miyim? Kar kar kar.
al kara al kara al. Benim mermi almam lazımdı. Kar umurumda değildi.
Biri şu taraftan oynuyor.
Karşıdan yiyoruz biz bu arada.
Dur bekle dur dur. Ona, ona ben oynayacağım şimdi, bekle dur. Gel abi gel. Nerede o? Hocam neredesin? Göster baba göster ya.
O bu arada temiz değil.
Abi artık var ya bayıltmayacağım lan sizi. Direkt öldüreceğim abi direkt. Direkt leşiniz toprağa girecek.
Kanka biri daha vardı uzaklardan.
Kastı kastı kastı.
Ha var da şurada bir yerde ya. Şurada bir yerde.
Kulağımın dibine atıyor bir de ya.
Marked a location.
Abi yanaşın. Yanaş abi yanaş.
Araba.
Abi göstermiyor ki.
Çek abi çek çek. Benim kili çek kili çek adamsın.
Çektim çektim çektim.
Abi şuraya direkt şuraya abi şuraya oynamamız lazım. Acil ya acil ya çok acil.
Marked a location.
Kanka oraya oynatmazlar ki bizi ya.
Kanka oynayacağız oynayacağız. Hayırdır kim oynatmıyor? Abi adam burada üç dört tane kill aldı ya. Rızkımızı yedi. Ya gördüm adamı. Ona lan. Arda vur kanka vur oraya temiz abi. Hüseyin. Hüseyin gel Hüseyin. Önümüzde. Kaya arkası.
Dur kanka. Bekle bomba atayım mı? Ya da.
Hadi bakayım.
O bir mi?
Ha bir daha var.
Seni aa vur vur vur.
Burada burada sağda. Alır alır. Süper.
Adamsın be adamsın. Hadi bakayım. Yallah lobi yallah lobi. Abi o nerede çıktı? Görmedim yemin ederim var ya.
Yallah pas. O nasıl çıktı la bir anda <laughs> fırladı hayalet gibi la.
Arda T D kardeşim acaba ne zaman bize yardımcı olacaksınız kardeşim soruyorum şu anda. Ne zaman acaba kardeşim? Adam bak Hüseyin bak Hüseyin adam loot yapmaya gelmedi sebebi şey bilmiyorum.
Oo ne olmuş burada ya?
Hani adam aşağıda abi.
Geliyor geliyor.
Drop'ta. Yo yo aşağı altta o altta. Ses.
Hayır abi.
Burada burada ha gel.
Altta altta. Enes çok yakın.
Abi yürü git ya. Abi ver ben alsın.
Dur Enes'i alacağım ben.
Al abi. Arda buraya sakın çıkartma kanka. Sakın çıkartma. Bomba atıyor. Abi adam H S yedi ya. Nasıl düşmedi o? Arda getirtme Arda getirtme. Zaten tek kişi yüksek ihtimalle.
Arkadan mı dolanıyor?
Tek kişi tek kişi galiba. Oynayın abi ikiniz. Abi nasıl ölmedi lan o? Bas abi bas. Bas. üç başta alırız. Adamsın be. Bir tek kişi biz oynuyor. Hayırdır lan sen kimsin lan? Oğlum.
Hayırdır oğlum?
Lan.
Yok. Yapma yapma yapma. Can bas. Arda. Kaldır kaldır kaldır.
Abi, kaldıramıyorum ki şu an.
Ben gittim. Beni kaldırma kaldırma beni kaldırma gidin. Devam edin.
Yapma. Abi sen niye can basmadın?
Tam son anda şey oldum ya gidin.
O adam adam vurdu ya.
Hadi ya neyse. Arkadaşlar e,
Oha.
Arda Arda hızlı kanka bak alanı öleceğiz ha.
Sakin sakin. yedi altmış iki var mı sende?
Oğlum lan. Tüh.
Yok ha hiç yok hiç yok.
Tam altı x'i de aldıydım ha.
Arkamızdan gelebilir mi lan adam?
Abi öldürme öldürme öldürme. Arkamızda şu an kimse yok kanka.
Aha.
Hadi be abi gitti ya o da gitti ya. Lan öl amına koyayım nasıl ölmüyorsun ya?
Sen düşeceksin.
Nerede?
Oy oy oy.
Abi nasıl ölmüyor ya?
O neydi öyle lan? Niye ölmedi la o?
Şurada şurada.
Bir sürü yedi.
Marked a location.
Kan şeyin arkasında. Sana gelebilir mi?
Arda gösterme kendini.
Arda sis atma lan kanka sis.
Spreyle. Göz oradan seni vurur bak. Oradan gösterme kendini.
Abi ben alma acil almam lazım da kanka nasıl alacağım bilmiyorum. Arda şuraya gel kanka acil acil koş koş koş. Son son otuz saniye.
Koş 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 çabuk çabuk Arda çabuk.
Çıp çıp bas. Yat yere.
Abi ölmemesi imkansız. İki ez. Aha sağ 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 Arda Arda Arda. Abi siktir git ya.
Lan!
Öf ya. Abi o adam nasıl ölmüyor? Vallahi sokacağım ama ya. Yeter ya.
Orada değil, orada değil. O oradaymış lan.
Nerede lan o?
Biri de oradaymış.
Ya sen git var ya. Hayvan gibi adamla vur vur gel. Şu salaklar öl ya.